Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynayacağız. Bugün hem Mortis'in hiper şarjını alıyoruz, bakın paramız. Şu an alabiliyoruz. Ve şu gördüğünüz efsanevi Star hediyesini açacağız. Yani çok heyecanlıyım. Karakter falan çıkar mı bilmiyorum. Şimdi görevde çift hesaplaşmada hasar vermene vardı. Yani yedinci olsam bile görevi tamamlamış oluyorum. Tek oyunda yani Star hediyesi geliyor, bakalım. Efsanevi Star hediyesini bu videoda yüzde yüz açarız diye düşünüyorum. Ve oyun çöktü. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben tam aşamalıya girdiğim an internetim çöktüğü için uzaklaştırıldım. Ve oynayamıyorum. Aslında aşamalı görevini yapacaktım ama ama Mobizen bir yürü git, zaten internet çökmüyor. İnternet ben bir açıp geleceğim. Açık zaten, niye çekmiyor lan benim? Tamam, o zaman tek bir taktiğim var. Saklanmak. Bu arada adımın niye Ece olduğunu geçenki videoda açıkladım. Kız troll videosu çekecektim Brawl Stars'ta ama yüklenemedi. Yani direkt silindi. Bir şey söyleyeceğim. İnternet vallahi öyle bir gidiyor, gitti ki yani. Ana! Ben niye bekliyordum orada? Zaten bizim e, görevimiz hasar verme değil mi? Dynamike gel lan buraya. Dur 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 dur. Oğlum internetten bir şey yapamıyorum ki. İnternet çöktü. Çöktü. Açıp kapatınca bazen oluyor da olmuyor. Aa şey.
I bring you the gift of darkness.
Bir dakika ya. Az önce bana şeytan hediyesi vermişti. Lan şeytan hediyem nerede? Bakın. Supercell artık yani çıldırdım bakın. Hem bundan uzaklaştırdım.
Into the oddity shop.
Oğlum ben iki saat bunun açılmasını bekleyeceğim oyunda ya. Bana ne ya?
Turns out the book that they took Wasn't too good. At least if you're not into demonic possession.
Oğlum ben de Brawl Stars kapandı sanıyorum. Birisi bana Brawl Stars kapandı demişti de kapanmamış. Korktum bir anda. B T'yi alam. Vallahi görmedim. Vallahi Edgar olduğunu görmedim. B T'yi alamam ben zaten ya. Alırım da yani. Yanında Edgar var. Al işte. Oğlum şu görevi niye ben yapamıyorum ya? Başka şeyde deneyeyim diyorum. Çift hesaplaşma. Tamam bak. Şimdi burada da Colette var. Ben Colette'i öldüremiyorum biliyorsunuz. Bak öldüreceğim şimdi. Oğlum arkadaş olacağım mı sandınız? Serseri Mortis'ten ne arkadaşlık istiyorsun lan? Bak Colette beni öldürseydi oyundan çıkardı. Colette'e dokunmayacağım ben. Sen diye dokunuyorum ya. Hayır. Colette git. Korktum bir anda lan. Arkadaşlar şöyle yapınca Green ultisinden yine geçebiliyoruz mu? Geçebiliyoruz. Daha yeni fark ettim. Oh! Colette'i ben öldürmemişim o. Hı. Görev tamamlarız galiba diye düşünüyorum. Oğlum bak şöyle çekme. Şunun üstünden duruyorsun ya. Allah belanı, dur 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 dur. Hemen ustam dur. Hemen ustam. Hemen ustam. Öldüm. Oha ölmemişim. Onda mı internet gitti lan? Aynen. Şimdi de aynen bir internet gitti. Oğlum Colette'in takım arkadaşı kim lan?
Koltukmuş. Tamam. Efsanevi Star hediyesi geldi. Güzel hocam hepsini hiper şarjı alacağım. İlk önce Star hediye mi açalım? Yok, ilk önce hiper şarjı alalım bak. Oğlum ilk önce ben Star hediyesini açacağım. Totem yapayım mı? Totem bununla nasıl yapacağız?
Into the oddity shop, drop some money for a musty old
Geçen videoda burnumla açmıştım. Şimdi de neremle açtım? Ayağımdan açıyorum lan.
book that they took wasn't too good.
Aha gel.
At least if you're not
Allah'ım bana sabır ver. Bu ne? Bu ne oğlum? Bu ne? Belle'nin hiper şarjında ne var? Ha, Belle'nin hiper şarjında ne var? Bu ne ya?
Everything's going according to Brawler against brawler, again and again.
Bu ne? Hadi lan sen hiper şarjını ver. Kanlı bumerang. Bumerang. Ne şimdi yapalım biz yok mu böyle? Yok. Yok yani yok. O kadar işte vermem lazım. Kalkan diyor.
Just about to
Kalkan yükleyicisi yok.
kid, teach him a lesson that you'll never forget.
Hı. Bilmem görüş.
When all these angels show up out of nowhere, you squares, how dare you interfere with my schemes?
Görüş olur da.
Gonna make you scream.
Sağlık olsun hadi.
Do you think you can take
Sağlığı aldım gitti.
You just the right age to die young.
Aksesuar olarak çekme tabii ki.
Must be. I'm gonna kick your butt, but if you got the guts.
Param bitti lan. Mortis'in hiper şarjı. Yay. Edgar burada bunu almıştık. Aa, arkadaşlar söylemeyi unuttum. Ben video çektim de yükleyemedim. Doktor Edgar'ı aldım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Doktor Edgar yani <laughs> destansı. Şu an dört tane Edgar kostümümüz var. İleriki zamanlarda da ee, bir dakika şu gizemli mi?
Whatever.
Tata Edgar'ı alacağım. Bakın Edgar'ı fulleyeceğim.
You can't make me!
Hatta Gümüş Edgar mı al? Gümüş Edgar'ı alalım. Gümüş Edgar'ın şekline bak. Oy oy oy. En iyi kostüm bence bu.
Whatever.
Mega Edgar da sert şekil bir şey.
Into the oddity shop.
Ama bu daha çok şekil.
Musty old book.
Harbiden Mega Edgar kostümlerinden en sevdiğim bu benim.
That they took wasn't too good.
En sevmediğim de bu, bu ne lan?
At least if you're not into demonic possession.
Yine robot gibi şekil vermiş de çok iyi değil.
Spilling into the street.
Bu daha iyi.
Going mad, furious Everybody seeing red.
Sonra hırsız Edgar'ı falan alacağız. Bir dakika.
City to shreds.
Ana dokuz dakika olmuş.
Story according to plan. Brawler gets brawler again and again.
Bir dakika ya, ben stüdyoyu bayağı bir geliştireceğim.
There'll be no block left to party on. I'm a real bad player. Serious Angel Slayer.
Unicorn power!
Benim benim alakam var.
¡Vámonos!
El Primo kostümü alabilir miyim?
For pain and for glory!
El Atinko'yu alabilirim. <laughs> El Atinko'yu alabilirim.
For pain and for glory!
Ben şunu alıyorum ya. Şuna baksanıza. El Dragon var Three.
¡El Primo!
El Dragon ver dost.
¡Vámonos!
Ben bunu efsanevi sanıyordum lan.
¡El Primo!
Oha, bu gizemliymiş. Ben bunu süper ender sanıyordum mesela. Bunu ender sanıyordum.
¡El Primo!
Oğlum yeter ya. Video çekiyorsak adam adam, adam gibi çekelim. Bu ne ya?
Oh yeah, turning up the boombox!
Arkadaşlar. Bir de ben Broncos. Oğlum yeter ya. Vallahi bıktım size.
Feel the power of music.
Canım Poco oynamak istedi de sıfır kostüm.
Musical mayhem.
Şu kostümü de alabilirim. Jack ile bir oynayalım bakalım. Arkadaşlar benim taktiğim biliyorsunuz. Geç bu taktiği daha size söylemedim. on beş veya on kupanın altına karakter istemiyorum. O yüzden yani her karakteri on beş ya da on kupa yapmak istiyorum. Bu arada arkadaşlar az önce el çıtlat, elimi çıtlatma sesini duyanlar like atsın. Duymayanlar da abone olsun. Çünkü çok azdı. Jack ile çok kötü oynuyorum arkadaşlar. İleri git bir git. Al sana kutu verdim bak bedava. Oğlum bedava. Allah'ım inşallah A F K'dır. A F K olanlara acımayacaksınız. Oyuna zamanında girseydin lan. Seni mi bekleyeceğiz? Dostlar A, e, tekrardan oyuna giren oyuncu. Kaybettin ekranı çıkınca. Oha! Sen çalıda değil miydin? Hayır. İta. Ben de kuru kafaları kırıp kırıp. Hayır! Öldüm. Lan.
Olsun Jackie.
Let's go kick some.
Birinci seviye yaptık. Birinci ustalık seviyesi yaptık. Pardon. Benim amacım Leon'u da açacağım lan bu videoda. Hadi lan. Kendime öyle bir şey daha koyuyorum. Ama üç yüz krediye lazım. üç yüz kredi lazım. Şimdi buradan bakıyorum da arkadaşlar. İki ustalık seviyesinde karakter yok. Sadece Nita ile Brock var da.
Time to move to the boombox groove. Oh yeah, turning up the boombox.
Onları da oynamak istemiyorum. Hayır. Dur dur dur.
Woo, let's go.
Bence ben Nita ile oynayayım daha iyi olur. Balina bekçinin, balina bekçisi Nita. Aslında ben bunu... Aa, Nita'nın hiper şarjı da mı varmış? Wow. Gerçekten varmış lan. Ben bunu onuncu seviye yaparım. Arkadaşlar. Sağ salim şu Frank'i on bir seviyeye bir yapalım. Bir dakika lan. Mortis'in her şeyi full. Edgar'ın evet tamam. Frank'in sadece hiper şarjı yok. İyi. Sıradaki hedefimiz ne olsun? sekiz bit mi Colt mu? Colt olsun. Colt'u da fullleyelim. Magnum Special. Colt'un saldırısının menzili ve mermi hızı on bir artar. Gereksiz. Colt'un hareket hızı on üç artar. Bu biraz. Mermi hızı mı? Kendi hızı mı? Bence mermi hızı ya. Oğlum ben ne almaya çalışıyorum? Param bile yok. Vallahi ben deliyim ya. Neyse oynayalım biraz daha. on beş kupa yapınca video biter. Bugün Leon'u alamadık. Biliyorsunuz ki. Ay ben kaç haftadır Leon'u niye açamıyorum ya? Kaç hafta oldu ya? İki haftam ne oldu? Üç haftam ne oldu? Hala Leon'u açamadım.
I'll fix this situation.
Jack'in kostümünü alırım da ben yüksek karakterlerin kostümünü alıyorum arkadaşlar. Kostüm olmayanların veya ender olanların. Mesela Edgar'ın süper ender'de onu değiştirdim, desans yaptım. Para biriktirip de hırsız Edgar'ı alır mıyım bilmem. Bir de elmasla alınıyor. Gizemli ya.
O sırada efsaneviden çıkınca benim sevincim. Lütfen bir gelme bak.
Why are you
Alttan sinsi sinsi geliyor ha. Öldürdüm.
I got plenty more where that came
Jackie iyi mi oynuyorum ben lan ben? Hayır hayır dört. Ama arkada kalıyor. Dört bak.
What's that?
Neyse yaparız yaparız.
Out of my way, jabroni!
on beş kupa çok rahat yaparız. sekiz.
Your spirit soar.
Al işte. İkide bir bağlantı kesiliyor ya.
Out of my way, jabroni! I'll fix this situation. Let's go kick some.
Adım Wildfire. Wildfire. Bu bot değil bu arada.
Hey, leave me alone!
Bu da bot, bot değil. Noob. Ben de noob'um. Bak bak bir de emoji atıyor. Anladık lan Brawl Pass'in olduğunu. Hava atma. Bak şurada bir tane kıdeme sekiz. Ananı.
And, and, and also...
Bir izleyeceğim bakalım ne yapıyor. Search. Bu arada sen adamın dibisin. Yemin olsun adamın dibisin ya.
Out of my way, jabroni!
Başka bir şey demiyorum. Videoyu burada bitiriyorum artık. Yani. Oğlum adam adam da yok. Şurada kulübe bir girek. Oğlum kulübe gelenler niye kendini?
Mister and Fang the oddity shop some money for a musty.
Burada arkadaşlar ben kulübün başkanı değilim. Sadece en eski üyelerim. Neyse videoyu kapatayım mı ben?
Turns out the book that they took wasn't too good. At least if you're not into demonic possession. Needless aggression filling and spilling into the street.
Everybody's going mad. Furious sweet demons, everybody's seeing red. Bashing and tearing the city to shreds. Everything.
Arkadaşlar bakın ben arada gelen davetleri siliyorum. Ve yani şuradan bakın. Bakın. Şu mavi yer var ya bakın profilin altında. Şu an videoyu durdurup yazabilirsiniz. Bir kağıda yani. Oradan da Brawl Stars, Brawl Stars'ı aratıp. Aslında burada Scary Wildfire, Wildfire diye çıkacak. Tövbe tövbe lan Supercell altmış elmas ne? Böyle aratabilirsiniz arkadaşlar. Neyse görüşürüz. Bay bay. Zaten on sekiz saat sonra bitiyor abi. Son şansımdı. Onda da ne bileyim yani artık bir şey demiyorum. Bay bay. Like atıp abone olun. Yorum yapın, paylaşın ve görüşürüz.